Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne hissediyor diye bakalım istiyorum. Evet. Hmm. Bu insan sizin bayağı değerli görüyor arkadaşlar ve bir isteksizlik, motivasyon düşüklüğü var. Ama bu neden kaynaklı biliyor musunuz? Sizin üst seviyede olmanızdan ya da iyi görünmenizden, bolluğunuzun, bereketinizin yerinde olmasından kaynaklı olabilir. Size hak ettiği değeri vermek istiyor aslında ama bu konuda diyor ki bazı durumlar açığa çıktı. Mesela başka bir insan da ortaya çıkmış olabilir. Ortalık karışmış olabilir. O yüzden de hem size hem de kendisinde bir adım atmak ya da size hak ettiğiniz değeri vermek konusunda isteksizlikten ve motivasyon düşüklükleri e, görülüyor. Ve Ermiş kartıyla da içine döndüğü, içine kapandığı bir süreç. Derin derin düşünüyor. Aslında sizi de takip ediyor. Onu da söyleyeyim. Durum şu anda böyle arkadaşlar. Ya da kendi halinde de diyebilirim. Sizi takip etmese bile kendi halinde içine kapanmış diyebilirim. Hoşça kalın.